Son dönemde yaşadığımız zirai donla ilgili de birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Malumunuz ülkemizde son 30 yıldır görülmeyen bir zirai don hadisesiyle karşılaştık. Ülkemizin büyük bölümünü etkiledi bu zirai don. Biz ilk günden itibaren, Cuma gününden itibaren hem Erzincan merkezimizde hem de ilçelerimizin tamamında, 8 ilçemizde arkadaşlarımızla mesai mefhumu gözetmeksizin bütün meyve bahçelerimiz ve tarım arazilerimizi dolaştık. İlk ön tespitlerimizi yaptık. Bunları bakanlığımıza bildirdik. 2 gün önce de Bakanlar Kurulu kabinesinden sonra Sayın Cumhurbaşkanımız bize müjdeli bir haber verdiler sağ olsunlar. TARSİM olan çiftçilerimiz zaten sigortadan bu hasarlarla alakalı ödemelerini alacaklardı. Ama bir de TARSİM olmayan çiftçilerimiz vardı. Onlarla da alakalı da Sayın Cumhurbaşkanımız çiftçi kayıt sistemine, bakanlığımız çiftçi kayıt sistemine kayıtlı çiftçilerimizin de hasar oranında inşallah hasarlarının tazmin edileceği müjdesini verdi. Ben başta kendisine sonra da Sayın Bakanımıza şükranlarımı arz ediyorum hepinizin adına. Hem Cumhurbaşkanımıza hem de Sayın Bakanımıza. Tabii iki konuyu da burada vurgulamak gerekiyor. Yeri gelmişken biraz uzattım sözü ama hava güzel. Birincisi tabii tarım sigortası. Tarım sigortasını bizim kredi kullanan çiftçilerimiz çoğunlukla yaptırıyorlar. Ancak bu tarz afet durumlarında görüyoruz ki tarım sigortası gerçekten olmazsa olmaz artık. Bitkisel üretim içinde, hayvansal üretim içinde. Malumunuz yaptırdığınız sigortanın, poliçelerin bedelinin %70'ini devletimiz karşılıyor. Sizlerin cebinden sadece poliçe bedelinin %30'u çıkıyor. Dolayısıyla tüm çiftçilerimize bir kez daha rica ediyorum. Lütfen TARSİM sigortalarınızı yaptırmayı ihmal etmeyin. Bununla alakalı detaylı bilgiyi hem il müdürlüğümüzden alabilirsiniz. Varsa geniş bilgi talebi bölge müdürlüğümüzden talep eder, uzmanları getirtir. Sizlere tekrar tekrar bir kez daha anlatırız. Bu çok önemli bir konu. İkinci konu çiftçi kayıt sistemine kayıtlı olma şartı. Malumunuz yeni bir modele geçtik. Bu yıl üretim planlaması modeline geçtik. Beraberinde yeni bir destekleme modelini bakanlığımız hayata geçirdi. ÇKS'ye kayıt olmanın önündeki bütün engeller sağ olsun bakanımızın önderliğinde geçen sene kaldırıldı. Artık bir beyanname ile çiftçi kayıt sistemine kayıt olabiliyorsunuz. Kiradır, tapudur ve benzeri size engel teşkil eden her şeyi ortadan kaldırdık. Dolayısıyla lütfen ektiğiniz her bir karış araziyi ben mutlaka çiftçi kayıt sistemine kaydettirmenizi sizlerden tekrar tekrar rica ediyorum.